Herkese merhabalar. Bu videoda Almanya'da iş bulma ve başvuru süreçleri hakkında konuşacağım. Ee, ilk videomuz Almanya'da iş arama platformlarıydı. Bu video serisinin ikincisi Almanya'da iş arama ve bulma süreçleri olacak. Üçüncüsü de bu videodan sonra e, yakın zamanda kanalda yayınlanmış olacak Almanya'da mülakat süreçleri, mülakat aşamaları. Almanya'da iş bulma ve mülakat, e, Almanya'da iş bulma ve başvuru süreçleri nasıl ilerliyor? E, neler yapmamız gerekiyor? Aşamalar nelerdir? E, kendimden edindiğim tecrübeler, e, çevremde arkadaşlarımın edinmiş olduğu tecrübeleri harmanlayarak e, ortaya bu videoyu hazırlamış oldum. E, umarım faydalı olur. Almanya'da yaşayanlar veya Almanya'ya gelmek isteyenler için faydalı bir video olacaktır. Öyle düşünüyorum. Ee, aşamaları tek tek Medium yazısında, e, Medium'daki hesabımda yazmıştım. E, genelde yorumlarda veya e, çevremden sıkça e, YouTube kanalındaki videolarda bakabilirsiniz. Yorumlarda genelde şununla karşılaşıyorum. E, Almanya'ya nasıl gelebilirim ya da nasıl iş bulabilirim, e, vize tipleri vesaire, bu tarz sorular çok oluyor. E, en temiz yolu e, iş bularak gelebilmek. Bunun da yollarının ilk videoda anlatmıştım. İş bulma platformları. Şimdi de iş bulma ve başvuru süreçlerinden bahsedeceğiz. Bu başvuru süreçlerini atlattıktan sonra da mülakat aşamalarına geçeceğiz. Onda da video e, yayında olacak yakın zamanda. E, mesela I T alanında özellikle e, yazılım, test otomasyon, Q A, yani bu alanlara yönelik nasıl bir süreç yaşanıyor, nasıl bir e, adım takip edilmeli, bunlar üzerine daha çok yöneleceğim. E, diğer branşlarda çok bir bilgim olmasa da hemen hemen benzerdir diye düşünüyorum. E, o yüzden başvuru aşamalarını sağlam adımlarla ilerletmek gerekiyor. Bu sağlam adımlardan kastım nelerdir? Hepsini onları tek tek okuyarak anlatacağım. Nereden okuyacağız? Tabii ki benim Medium hesabımdan, açıklama kısmından Medium'daki yazıyı görebilirsiniz. O yazıyı okurken de anlatmaya çalışacağız detaylara girerek. Orada yaklaşık dört adımdan bahsetmiştim. Bu dört adımı sağlam bir şekilde başarırsak bir işimiz olacaktır. Üçüncü adım orada mülakat süreçleri. Onları dediğim gibi ayrı bir videoda anlatacağım. Dilerseniz bu sağlam adımlardan kastım nedir? Onları hepsini tek tek ele alalım.
Almanya'da iş bulma e, süreçleri üzerine Medium'daki yazımızı okuyalım.
Biz ne demiştik? Dört tane adımdan bahsetmiştik. Yani bu sağlam adımlardan kastımız. Birinci adımımız dokümantasyon kısmı. Ee, iş başvuru süreçlerinin olmazsa olmazı. Çünkü e, ilk olarak muhatabımıza C V'miz ve e, cover letter'ımız veya varsa sertifikalarımız ulaşacaktır. Burada bizi e, kabul edebilmeleri adına, mülakata davet edebilmeleri adına ya da ilk görüşmeyi gerçekleştirebilme adına güzel bir C V hazırlayarak başlamamız gerekiyor. Almanya'da iş başvurularında bulunurken hazırlamış olduğumuz C V'nin buradaki istenilen formata uygun olmasına özen gösterelim. Yani ne, nedir bu? Biraz sade olması, e, renk uyumuna dikkat edilmesi, dil bilgisi kurallarına, yazım kurallarına dikkat edilmesi, İngilizce ise İngilizcenin eksiksiz olması, hatasız olması diyeyim. Almanca ise aynı şekilde. Çünkü çok dikkat ediyorlar. Ee, mesela bir başka örnekte Amerikan tarzı dediğimiz tarzlarda C V'ler pek revaçta değil. Daha sade, daha Almanya'nın formatına uygun C V'ler hazırlanabilir. Yani bu benim de yapmış olduğum bir hataydı ilk başlarda. Eğer ki e, meslekte çok ciddi bir tecrübeniz yoksa, hani yeniyseniz veya az bir tecrübeniz varsa, e, çünkü bunlara dikkat etmek gerekiyor. Çünkü çok tecrübeniz varsa herhangi bir C V ile zaten kendinizi direkt davet ettirebilirsiniz diye düşünüyorum. Ama tavsiyem e, özellikle Almanya dışından geleceklerin harfiyen uyması. İkinci olarak C V hazırladıktan sonra cover letter, yani bir nevi kendimizi anlatan ön yazı yazmakta. Burada mümkün mertebe başvuru esnasında şirketler sizden bunu zorunlu kılmayacaktır. Ama yani optional diye bir ifade olabilir. Ama e, bunu yüklemekte bir fayda olacağını düşünüyorum. Sakıncası yok. Çünkü sonuçta iş ilanını okuyup şirketin işleyişi ve kendiniz ile alakalı bilgileri ekleyerek C V dışında kendinizi dokümanlar üzerinden anlatabilmek çok önemli. Bu da e, bunun için gerekli. Cover letter yazarak gerçekten elimizi güçlendirebiliriz. E, burada linkler var. Bu linkleri ben açıklama kısmına bıraktım. Burada e, ücretsiz C V ve cover letter hazırlayabilirsiniz. Bunun aynı zamanda yazısını da yazdım Medium'da. Hem Medium'daki yazı linkini hem de e, açıklama kısmında linkleri görebileceksiniz. Bu e, altı Best Free Resume Builder website dediğim. Onun dışında üçüncü olarak e, başvuru yaparken varsa sertifika ekleyebilirsiniz. Uluslararası sertifikalar, örneğin I S T Q B gibi veya başka sertifikalar. Sertifikaları ekledikten sonra ikinci e, adımımız başvuru süreci. E, başvuru süreci için ilk adım olan dokümantasyon kısmını yaptıysak şimdi ikinci adım, yani iş ilanlarına başvuru yapma kısmı. Bu kısımda e, Yazının son kısmında yazmışım en altta Almanya'da iş arama siteleri bölümünden faydalanabilirsiniz demişim. Ama daha önce videonun başında da şunu söylemiştim. Almanya'da e, iş arama platformları üzerine bir video hazırlamıştım. Bu bir seri halinde olacağı için e, açıklama kısmında o videoyu da görebilirsiniz veya ekranın herhangi bir yerinde şu an onu görebilirsiniz. Oradaki siteleri ziyaret ederek orada sizinle eşleşen iş ilanlarına başvuru yapabilirsiniz. Ve bu şekilde de ikinci adımı tamamlamış olacağız. Yani bu adımda özellikle ilk adımda bahsettiğim gibi C V ve cover letter'da ne yazıyorsa, hani iş ilanında ne eşleşiyorsa sizinle onlara başvuru yapmak faydalı olacaktır. Öbür türlü her ilana başvurmak alakalı alakasız yani reddedilme sebebi olacaktır. Bu da sizin şansınızı e, azaltacaktır. Motivasyonunuzu düşürecektir. Sürekli red alıyorum mantığıyla yaklaşmak. O yüzden tavsiyem sizinle tecrübenizle uyuşan ilanlara başvurmanız. Üçüncü adımımız mülakat aşaması. Dokümanlarımız hazır. İş ilanlarını seçtik, başvuru yaptık. Sıra geldik mülakatlara çağrılmaya. Ee, burayı çok detaylı anlatmayacağım çünkü son videoda açarak anlatacağım. Kısaca işleyişi bahsedeyim. Bu mülakat aşamasında e, genelde firmadan firmaya değişse de üç ya da dört aşama, bazen beş aşamada olduğu olabiliyor. İlk aşama telefonla veya online e, bir görüşme, sizi tanıyabilme, sizinle e, short conversation dedikleri yani kısa bir görüşme ayarlıyorlar. Burada sizi tanımaya çalışıyorlar. C V'nizdeki e, ve cover letter'ınızda yazdıklarınızda eşleşip eşleşmediğinizi, yani burada biraz daha birbirinizi tanımaya, firma hakkında ne biliyorsun, ne bilmiyorsun onları konuşma aşaması. Bu aşamaya geçerseniz teknik mülakata davet alabilirsiniz veya teknik mülakattan önce hmm, task challenge gö-, gö-, gönderebilirler. Burada maksat teknik mülakata çağrılmadan önce ne bilip bilmediğinizi görebilmek, e, görmek, öyle, öyle düzelteyim pardon. Onun dışında e, diyelim direkt teknik mülakata çağrıldınız. Burada canlı kod da yazabilirsiniz. Birebir de görüşebilirsiniz. E, bu tamamen firmanın e, kültürüyle alakalı. Firmadan firmaya değişebilir bu. Dediğim gibi bu mülakat aşamalarını size detaylı sadece bir videoda e, aşama aşama, mesela bu on beş otuz dakika aralığında neler konuşulur, neler konuşulmalı, teknik mülakat, task, hepsini detaylı orada anlatacağım. Burada vaktimizi çok harcamayalım. Gelelim dördüncü aşamaya. Dördüncü aşamamız sözleşme ve iş başlangıcı. Ee, bu son aşama. Eğer bu aşamaya geldiyseniz gerçekten tebrikler. Çünkü Almanya'da bir işiniz olmaya son adım kaldı demektir. Burada firma size bir sözleşme teklifi gönderecektir. Eğer maaş ve şartlar konusunda tamamsanız, anlaştıysanız, e, sizi tatmin ediyorsa imzalayıp belirtilen tarihte işe başlayabilirsiniz. Ancak maaşı düşük buldunuz, e, Tecrübeli bir insansınız, belirttiğiniz bir rakam var ama çok çok altında ise de e, karşı bir teklifte siz bulunabilirsiniz. Anlaşma şartları sağlanana kadar görüşmeler devam edebilir ve orta yol bulunduktan sonra da sözleşme imzalanır ve işe başlanır. Evet, burada dediğim gibi e, bahsettiğim siteler var. Eklemiş olduğum siteler. İlk videoda e, Almanya'da iş arama platformlarındaki e, video serisinde linkleri görebilirsiniz video serisinde. Orada detaylı e, inceleyebilirsiniz. Buraya eklemediğim veya unuttuğum varsa da oradan detaylı görebilirsiniz.
Bu adımların hepsini e, gerçekleştirdikten sonra size Almanya'da, Almanya kariyeriniz için şimdiden başarılar dileyebilirim. E, Almanya'da iş bulma e, ve başvuru süreçleriyle alakalı e, benim anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda e, mülakat aşamaları ve mülakatta karşılaşabileceğiniz sorular üzerine e, bir video yayınlayacağım. Dediğim gibi kanala abone olun, bildirimleri açık tutun. Son videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Bütün açıklamada, videoda geçen e, anlattığım bütün e, linkleri açıklama kısmına bıraktım. Oradan detaylı takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.